Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla tekrar karşınızdayız. Yalnız bugün küçük bir değişikliğimiz var. Ateş yok.
Ben varım.
Çağan bugün bizimle birlikte. Çağan hoş geldin.
Hoş buldum hocam.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim hocam, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Telif yememek için annenden izin aldık. Annene de teşekkür ederim buradan.
Tamamdır hocam. Yok hocam, izin aldım ben de. Sıkıntı yok.
Tamam, başlayalım o zaman. Bugün ne çözeceğiz?
Bugün parabol çözüyoruz hocam.
Tamam, hemen başlayalım. Ali proje ödevi olarak ikinci dereceden fonksiyonların grafik çizimlerini almıştır. Şekilde grafiği bir kartona çizmiş ve bu karton üzerindeki B noktasının apsisini göstermek için uzunluğu on yedi birim olan kırmızı bir ip kullanmıştır. Yani bizim kırmızı ipimiz ne kadarmış?
A noktamız on yedi.
on yedi birim. Başlangıç noktamız O noktası, A noktası kaçmış? on yedi.
on yedi.
Burayı biliyorum.
Hı hı.
Buradan da parabol üzerindeki B noktasını görüyorum. B noktasının ordinatını soruyor değil mi? B noktasının apsisi kaç burada?
Evet hocam.
on yedi.
on yedi.
O zaman B'nin apsisi on yedi. Ordinatını bilmiyorum.
M diyelim.
M diyelim. Tamam. Bizden de zaten kim istiyor o zaman? M istiyor değil mi? Biz o zaman M'i bulacağız.
Evet hocam.
Parabol denklemini biliyor muyuz?
Evet biliyoruz hocam.
Bilmiyoruz bence, biliyor muyuz? <laughs> Onu oluşturalım o zaman.
Oluşturabiliriz.
Tepe noktasını biliyor muyuz?
Evet biliyoruz hocam.
ikiye üç. Bir de parabolün ekseni kestiği noktayı biliyorum. Y ekseni kaçta kesmiş?
Evet hocam. yedide.
yedide. O zaman tepe noktası bilinen parabol denklemini yazabilir miyiz burada?
Tabii ki yazarız.
Neydi parabol tepe noktası biliniyorsa denklemini yazmak?
A çarpı x eksi r kare artı k.
A çarpı x eksi r'nin karesi artı k. Bu bizim parabol denklemimiz. Tepe noktasını biliyorsak.
Evet hocam.
Hemen tepe noktası r'miz kaç? iki.
iki
Yazalım a çarpı x eksi ikinin karesi artı k'mız kaç?
artı üç.
üç. K yerine de üç yazdım. Fonksiyon nereden geçmişti? yedi noktası mı?
yediden.
Yani f sıfır eşittir yedi.
yedi.
Şöyle bir şey yapalım. Yani x yerine sıfır yazınca fonksiyon nereden geçecek? yediden.
yediden.
A çarpı x yerine sıfır yazdım. sıfır eksi ikinin karesi artı üç eşittir yedi.
yedi.
sıfır eksi ikiden eksi iki karesi dört a.
dört.
Bu bizim ortaya çıktı. dört a artı üç eşittir yedi.
üç eşittir yedi.
Artı üçü diğer tarafa atarsam dört a eşittir dört. A'mız da bir oldu.
bir. Hı hı.
Hemen fonksiyonumuzu oluşturabilir miyiz? Fx eşittir.
Oluşturabiliriz hocam.
E, A'yı bir bulduğumuz için gerek yok.
Yazmaya gerek yok.
X eksi ikinin karesi artı üç.
Artı üç.
Fonksiyon denklemimizi buldum.
Evet hocam.
Bizden ne istiyordu? B noktasının ordinatını mı?
Evet hocam.
Apsisini biliyorum. O zaman yerine neydi parabolde?
on yedi.
Parabol üzerindeki bir nokta parabol denklemini sağlardı.
Sağlar.
O zaman parabol denkleminde x yerine on yedi yazarsam y'nin kaç olması lazım?
M eşit olması lazım.
M eşit olması lazım. O zaman hemen x gördüğüm yere ne yazıyorum? on yedi.
on yedi.
on yedi eksi ikinin karesi artı üç eşittir m.
Karesi artı üç. M.
on yedi eksi ikiden on beş, on beşin karesi artı üç oldu. on beşin karesi iki yüz yirmi beş artı üç de eşittir iki yüz yirmi sekiz.
Evet hocam. iki yüz yirmi beş. iki yüz yirmi sekiz.
Şıklarda var mı? iki yüz yirmi sekiz var. Kolay bir soruydu sanki.
Evet hocam.
Hemen diğer soruya geçelim. Evet, sevdiğin tarzda sorulardan.
Evet hocam. Bayılırım.
<laughs> ÖSYM'nin genelde sorduğu böyle yoruma dayalı öncüllü sorular.
Evet hocam.
Öğrencilerin de şikayetçi olduğu, sevmediği sorulardan.
Yani
Şimdi bize bir parabol denklem vermiş. Y eşittir ax kare artı bx artı c parabolü. X ekseni nerede kesmiş? bir ve x ikide mi kesmiş?
x birde. Evet hocam.
x bir ile x ikimiz de neymiş? Sıfırdan küçük.
Sıfırdan küçük.
Yani bizim köklerimiz neymiş? Negatif miymiş?
Evet hocam.
Köklerimiz neymiş? Parabolümüz x eksenini iki noktada kesiyor. Bu iki noktada negatif tarafta. Peki parabolün kolları aşağı doğru mu yukarı doğru mu?
Evet hocam. Bunu bilmiyoruz hocam.
Bilmiyorsan önce bir şöyle bir tane çizmeye çalışalım. Şöyle bir koordinat sistemi çizdim.
Hı hı.
Kolları yukarı doğru bir tane çizeyim.
Evet hocam.
Şöyle bir tane çizdim. Bir de kolları aşağı doğru olan bir parabol çizeyim.
Evet hocam.
Çizimim çok güzel değildir. İdare et.
Tamam hocam.
Şimdi birinci şekilde x bir ile x iki yazdığım zaman şöyle x iki, ikinci şekilde de x bir ile x iki köklerimi yazdım.
Hı hı. Evet hocam.
Şimdi başka bir bilgi daha vermiş. F x bir artı x iki bölü iki. Köklerin toplayıp ikiye bölmüş.
Evet hocam.
Şimdi biz parabolde neyi biliyoruz? Kökleri eşit uzaklıkta olan kısım nedir bizim?
R noktamızdır.
Tepe noktamızın R'sidir değil mi?
Evet hocam.
Yani x bir artı x ikiyi toplayıp ikiye böldüğümüz zaman bize kimi verecektir? R'yi verecektir.
R'yi.
İki şeklin orta kısmına da R yazdım mı?
Evet hocam.
R'nin Y'de denk geldiği yere bakalım.
Hı hı.
Birinci şekilde nereye denk geliyor? Negatif tarafa.
Negatife.
İkinci şekilde ne tarafa denk geliyor?
Pozitif tarafa.
Pozitif tarafa. Şimdi bu da diyor ki f x bir artı x iki bölü iki büyüktür sıfır mı?
Sıfır.
Yani f r büyüktür sıfır mı diyor.
Sıfır.
E birinci şekilde çizimimiz birinci şekilde nereye gidiyordu R değeri?
Negatife.
Negatif. İkinci şekilde nereye gidiyor? O zaman demek ki bizim parabolümüzün kolları yukarı doğru değil aşağı doğru olacak.
Pozitife. Aşağı doğru.
Parabolümüzün şeklini bulduk mu? Bulduk.
Bulduk hocam.
Buradan ben ne anlarım? Şöyle. Şimdi bizim parabol denklemimiz ax kare artı bx artı c değil miydi?
Evet hocam.
Parabolün kolları aşağıya da yukarı doğru olmasına kim karar veriyor?
A.
A. Yani x karenin önü değil mi? Kollar aşağı doğruysa demek ki bizim a'mız sıfırdan küçük.
Evet hocam. Küçüktür.
Sıkıntı yok.
Yok.
Sonra bakıyorum R değerimiz R değerimiz pozitif de R'nin kendisi ne tarafta? Negatif tarafta.
Negatifte.
Demek ki bizim R'miz de sıfırdan küçük.
Küçük.
E, R'nin formülü neydi? Eksi B bölü iki A.
Böyle iki A'ydı.
Bu da neden küçük? Sıfırdan mı?
Sıfırdan küçük.
Eksi B'yi yazdım. E, A'nın işaretini biliyordum. A sıfırdan küçüktür.
Küçük.
O zaman paydamızda negatif oldu mu?
Evet hocam.
Eksi bölü eksiden yani B mi kaldı? B de sıfırdan küçük.
Evet hocam. Küçüktür.
Demek ki ben buldum. A sıfırdan küçük. B sıfırdan küçük.
B de sıfırdan küçük.
Şimdi parabolde x yerine sıfır yazdığım zaman C'yi bulmuyor muydum?
Evet hocam.
Şimdi şöyle şekilde parabol şeklinde çizdiğim zaman şöyle. Burası bizim C noktamız değil mi? O zaman C'miz de bizim negatif midir?
Hı hı.
O zaman A'nın, B'nin ve C'nin işaretlerini buldum mu?
Evet hocam. Bulduk.
Hemen öncüllere bakalım, oradan hareket edelim.
Hı hı.
Birinci öncülde A sıfırdan büyüktür diyor. Doğru mu?
Yanlış.
Yanlış. O zaman birinci öncülümüz gitti. Şıklardan hareket edelim mi? Bir olan şıkları götürüyorum.
Olabilir.
Gitti.
A gider, C gider, D, E de gider.
Bir de E mi gitti?
Evet.
İki şıkkımız mı kaldı?
Hı hı.
Atacaksam da artık yüzde elli şansım var. Devam ediyorum. F sıfır eşittir. Pardon, F sıfır küçüktür sıfır mı demiş? F sıfır demek x gördüğüm yere sıfır mı yazıyordum parabolü?
Evet hocam. Hı hı.
E sıfır yazarsam sıfır artı sıfır artı C mi kalıyordu?
Hı hı.
Demiş ki C sıfırdan küçüktür.
Küçük.
E biz de zaten C'yi ne bulmuştuk? Sıfırdan ikinci öncülümüz doğru.
Küçük bulduk. Doğrudur.
E zaten B ile D'de iki varmış yani.
Var.
İşlem yapmadan da yapabilirmişiz.
Yapılabilir.
Aynen öyle. Dördüncü öncüle direkt atlayayım mı? Çünkü B ile C, B ile A'nın çarpımı vermiş.
Olabilir.
Ben A ile B'nin işaretlerini biliyor muyum?
Biliyoruz.
İkisi de eksi eksi miydi?
Evet.
Eksi çarpı eksi artı oldu değil mi?
Pozitiftir.
E pozitif sıfırdan küçük değil.
Evet.
O zaman dördüncü öncülümüz yanlış.
Yanlıştır.
O zaman B şıkkındaki dördüncü öncül de gitti mi?
Evet.
Doğru cevap ne oldu?
D.
D. Üçüncü öncülde de bakalım mı?
Evet.
X iki eksi x bir. Sorunun başında x ikinin x birden büyük olduğunu söylemiş miydi?
Söyledi.
O zaman demek ki bu f'in içindeki kısım yani pozitif mi? F'in pozitif değerlerine bakacağım.
Hı hı.
Yani x'in pozitif olduğu değerlere bakacağım daha doğrusu.
Evet.
X'in pozitif olduğu taraflarda, şöyle şuralarda fonksiyonumuz ne tarafta? Alt tarafta mı?
Hı hı.
Yani sıfırdan küçük.
Evet.
O zaman üçüncü öncülümüzde ne oldu?
Doğru.
Doğru oldu. Zaten bulmuştuk değil mi?
Hı hı.
ÖSYM bu tarzda soru sormayı, öncüllü soru sormayı, yorum yapmayı seviyor.
Seviyor hocam.
Sen de sevmeni tavsiye ederim.
Yani.
<laughs> Diğer soruya geçiyorum o zaman.
Tamamdır hocam.
Evet. Üçüncü sorumuz koordinat sisteminde grafiği verilen y eşittir ax kare parabolü y eşittir mx artı n doğrusuna t ikiye on iki noktasında teğettir. Yani şu T noktasının koordinatı kaça kaçmış?
ikiye on iki.
ikiye on iki. Şöyle de yazabilir miyim? F iki eşittir on iki demiş.
on iki.
Tamam, koordinat sisteminde parabolün denklemi y eşittir x kare.
A x kare.
Denklemde x yerine iki yazınca y'miz on iki mi olacak?
Evet.
Hemen o zaman yerine yazalım parabol eğrisinde.
Hı hı.
Y yerine on iki yazdım. A çarpı x yerine de ikinin karesi yazdım.
Evet.
Yani on iki eşittir dört A.
dört A.
A'mız kaç geldi?
üç.
üç. Demek ki bizim parabol eğrimiz eşittir şöyle y eşittir üç x kareymiş. Ben parabol eğrisini buldum mu?
Evet. Bulduk.
Buldum. Bir de bizim bir doğru denklemimiz mi var?
Hı hı.
Doğru denklemi de parabolle teğet oldukları noktadaki Değerler doğru denklem içinde geçerli değil mi? Yani x yerine iki yazarsam y on iki mi olacak?
Geçerlidir. Hı hı.
iki m artı n eşittir ne geldi? on iki.
on iki.
Bir de biz şunu biliyoruz. Bir doğruyla bir parabol bir noktada teğet ise
Hı hı. O noktada eğimleri eşittir. Doğru eğimiyle parabolün eğimi o noktada eşit oluyor.
eğimleri eşittir. Eşittir. Başka ne biliyorduk?
Başka ne biliyoruz?
Biz bunların kesim noktası şöyle bak, denklemleri birleştirdiğimiz zaman y eşittir neydi? Eşitlediğimiz zaman üç x kare y eşittir mx artı n.
Hı hı.
üç x kare eşittir mx artı n diyelim. Hepsini bir tarafa toplayalım mı?
Hı hı.
üç x kare eksi mx kesim noktasını bulacağım ya.
Hı hı.
Eksi n eşittir ne oldu? sıfır.
Sıfır.
Bu denklemin bak doğruyla parabol bir noktada kesişiyorsa bizim deltamız ne eşittir? Sıfıra.
Sıfır.
Eğer doğruyla parabol birbirini iki noktada kesiyorsa deltamız büyüktür sıfıra.
Sıfır.
Doğruyla parabol birbirini kesmiyorsa deltamız küçüktür sıfıra.
Sıfırdan.
Biz bunları sana daha önce anlatmıştık değil mi?
Anlattık.
O zaman üç x kare eksi mx eksi n'in ben deltasını ne eşleyeceğim?
Sıfıra.
Sıfıra. Delta dediğimiz şey
B kare eksi dört A C.
eksi dört A C. B'miz burada m.
M.
Eksi m karesini aldım.
M kare.
M kare eksi dört çarpı A'mız üç. C'miz de eksi n.
N.
Bunda ne işliyorum? Sıfıra.
Sıfıra.
Yani m kare artı değil mi? Eksi on iki içeri attım.
Hı hı.
Artı on iki n eşittir sıfır diye bir denklem mi geldi?
Evet.
Bir de yukarıda iki m artı n eşittir on iki mi vardı?
Hı hı.
N'i yalnız bırakıp onu da m'li hale çevirip denklemde yerine yazabilir miyiz?
Olur.
Şu hemen ne yapalım? O zaman üstte n eşittir on iki eksi iki m diyebilir miyim?
Hı hı.
Gelip n yerine yazarsam m kare artı on iki çarpı n yerine ne yazıyorum? on iki eksi iki m eşittir sıfır.
İki.
M kare içeri dağıttığım zaman yüz kırk dört eksi yirmi dört m eşittir sıfır.
Hı hı.
Denklem sana tanıdık geliyor mu? Şöyle düzenlersem daha net görebilirsin.
Hı hı.
Neye benziyor? Bir tam kare ifade mi?
Evet.
Neyin?
on ikinin.
M eksi on ikinin karesine eşittir.
on iki. Karesi.
Buradan da m'i kaç buldum?
on iki.
on iki. Tutup denklemde yerine yazarsam
iki m artı n eşittir on iki.
iki m artı n eşittir on iki bulduk mu?
N, N. Hı hı. iki m artı n eşittir on iki.
iki çarpı on iki artı n eşittir on iki.
on iki.
N'imiz eksi on iki.
N eşit on iki.
N'i bulduk mu?
Bulduk.
Şıklarda eksi on iki var mı?
Var.
Var. O zaman cevabımız nedir? Ceyhan oldu.
Evet hocam.
Bitti sorularımız.
Bitti hocam.
Nasıl? Soruları beğendim.
Güzeldi hocam.
Tamam. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayalım. İyi çalışmalar. Kolay gelsin.